Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Bugün sizlerle birlikte son halka arzların derinlik kademe aracı kurum dağılımları üzerine, yaptığı hareketler üzerine biraz konuşacağız. Bilgi paylaşımı yapacağız. Bugün sadece bir tane video gelecek, bilginiz olsun. Şimdi öncelikle bugün Sanica Isı'nın dağıtım oranları belli oldu. Oransal dağıtımda ve %7.2, %7.28 veya diyelim bir dağıtım oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Perşembe günü ilk işlem günü olacak. Aynı zamanda Perşembe Cuma günü de Özsu Balığın talep toplaması var. Onu da yukarıya koyuyorum. Detayları orada da izleyebilirsiniz. Şimdi haydi gelin başlayalım.
Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul tek uygulamada. Borsa İstanbul'da yıl sonuna kadar komisyonsuz işlem için hemen Midas Yatırım hesabını aç.
Evet. Baktığımız vakit arkadaşlar HKTM tavan yaptı. Yaklaşık iki tabandan sonra kendine geldi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. İyi bir taban kapanışı mı? Orta güçlükte olduğunu söyleyebilirim. 457 tane emir 120 bin lotta taban kapatmış. Özellikle 90'lardan aldılar. 101'e 10-11 liralık bir marj yakaladılar gibi duruyor. Bugün kim almış en fazla? Osmanlı Yatırım tarafı biraz tavana kitlemiş. Şeker ve Deniz tarafı da almış. İş, Ziraat, TEP satmış arkadaşlar. En fazla İş Yatırım'ın elinde vardı. İş Yatırım böyle bir fırsat görüp ufaktan bırakıyor mu diye bugün için ilk başta bu videoyu yapmadan önce baktığımda bir düşünmedim değil. Ondan sonra şöyle bir baktım, İş Yatırım'ın elinde hala 21 lira maliyetle 1.7 milyon lot var. Bizim maliyetler de 21 lira civarlarında, 21-24 civarlarında. Bir sıkıntı yok. İş Yatırım şimdilik 1.7 milyon lotu tutuyor. Alfas'a bakalım. Alfas kaçıncı bugün bakayım, yanlış, dördüncü tabanı, pardon dördüncü tavanı <laughs> yanlış oldu. Dördüncü tavanı. Bugün yaklaşık 246 bin lot bir satış var. Çok ciddi bir satış değil. Tavanda 8,5 milyon lotla emirle kapattı. Güçlü bir tavan mı? Evet. Bu haftayı tavan kapatacağını düşünüyorum. Tacirler bugün için almış. Gedik Piramit almış. Deniz Ziraat Yapı Kredi satmış. Bireysel gittikçe satmaya devam ediyor. Niye satarsınız hala anlamadım ama neyse. En fazla A1 Kapital Gedik Yatırım'ın elinde var. Ama hala tahtayı bozacak, oynatacak kadar lot ellerine geçmemiş. O yüzden dedi ki Cuma'ya kadar devam dedik. Aztek'e bakalım. AZTEK evet beklediğimiz 30'ları kırdı. Geçen hafta izlediyseniz 30'ları kırmasını bekliyoruz demiştik. Samsung TV ürünlerinin satışının anlaşmasını kapı attıktan sonra tavan yapmıştı. Tavan tavan geldi oradan. Hayırlı uğurlu olsun. 154 bin nokta tavan. Güzel.
Şöyle bir bakalım, her kademede dolu, yani bir alışveriş olmuş. Bugün için iş yatırım almış, tilki yatırım almış ve QNB almış. Garanti TEP AK satmış arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda AZTEK en fazla nerelerde varmış? Biz de bir merak ettik açıkçası. AZTEK en fazla nerede var? İş yatırımın elinde var. 3.6 milyon notla. Garanti, AK ve Tilki yatırımın elinde var. İzleyeceğiz, takip edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aztek'ten sonra hemen Barma ile devam edelim. Barma'da bugün 2 günlük tabanlardan sonra artık Barma'da bugün bir tavan yaptı. 2 gün taban demeyeyim de bir gün taban, bir günde %-5'te falan kapatmıştı. Bugün de tavana yakın kapattı. 2 kademe kalmış tavana. İyi, güzel, böyle pozitif tepkiler vermesi iyi. İş, halk ve ziraat yatırım tarafında alım oldu, o alım olmuş. Garanti, Tilki yatırım ve Yapı Kredi tarafında ise satış olmuş arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, en fazla Info'da vardı. Info'nun elindeki en fazla olan şey iş yatırıma geçmiş. Biz Info'da, yani biz bu kağıda bakarken 38,5-42,5 aralığında akümüle oluyor, toplanıyor diyorduk. Info gelip tam orada almıştı. Hala elinde tutmaya devam ediyor. OBS'ye bakalım. OBS'de bugün tavan. Hayırlı uğurlu olsun. OBS'de dediğimizi hatırlarsınız bu 20'lerde. Böyle bundan bir sert hareketler bekliyoruz. 35-40'lı rakamlar neden olmasın diye. Ufak ufak oralara doğru yanaşmaya başladığını görebiliyoruz dostlar. Şöyle bir de şurada OBS yazalım. Baktığımızda OBS bugün güçlü bir tavan mı? Evet, şimdiye kadar bugünkü tavanlar için gördüğümüz en güçlü tavan burada gelmiş. Tavanda ne kadar? Tavanda bir 400 bin lot el değiştirmiş. Bu 400 bin lot kimmiş? Şöyle bir bakalım öncelikle. Gelirse inşallah. Şeker Filip Osmanlı almış. Burada Yapı Kredi Ak Gedik satmış arkadaşlar. Yani Filip yabancı tarafta gelmiş buraya konumlanmaya çalışıyor. Tilki yatırımın elinde de şu son bir aylığına bakarsak Tilki'nin elindeki malı da göreceğiz. Bak en fazla son bir ayda Tilki topluyor 23 lira maliyetle. Tilki de bunu boşuna toplamıyor. Biz bunu gördüğümüzde zaten dedik bunda bir şeyler olabilir diye. Koroplast. Koroplast'a bakalım. Koroplast onların üstüne tutundu. Hayırlı uğurlu olsun. %7 bir hareket yaptı. O noktada da hayırlı uğurlu olsun Koroplast. Şöyle bir gelsin. %7 hareket dedik, hayırlı olsun. Tahta doluluğu normaldeki Koroplast'ın normal tahtasına göre çok dolu diyemem ama normal herhangi bir tahtalara göre dolu. 9.6'ya kadar geri çekilmiş. 9.5'un ara destek olduğunu söylemiştik biz. 10.37'de %7.5 yukarıda kapatmış. Info Marbaş Vakıf almış. Ata Tacirler TEP satmış. Credit Suisse bunu almıştı 6.5 rakamlarında, biz bunun hala bakıyorduk o zamanlarda. Credit Suisse bunu aldı, hala tutuyor, satmıyor. Biz de devam ediyoruz o yüzden. Segyo %2.6 yükselmiş 2.37'de. 2'nin üstünde olduğu sürece hiçbir sıkıntı görmüyorum Segyo tarafında.
Hatta artık ara ara destekler de kendince yapmaya başladı Segyo. Şöyle bir koyalım. Tamam. Şunu da koyduk mu? Allah Allah. Niye yapamadık? Evet, şimdi oldu. Segyo tahta doluluğu güzel. Her zaman zaten iyi oluyordu. Bugün 2.31 2.5 aralığında gitmiş gelmiş. Benim gördüğüm Segyo tahtasında halka arzından beri en yüksek şey. Nasıl söyleyeyim? En yüksek aralık, en yüksek marj. Biz bu kağıdı 1.03'ten beri takip aldık. Takip ediyoruz kendimizce. Garanti Yapı Kredi Ak Yatırım almış. Tilki Yatırım QNB A1 Kapital satmış arkadaşlar. İzleyeceğiz, göreceğiz, takip edeceğiz. İyi duruyor. Devam. Kiler Holding ne yaptı bugün? Kiler Holding %5 yapmış. Güzel, hayırlı uğurlu olsun. Tacirler Yatırım'da hala bir satış var mı? Hala hiçbir şey yok. Tacirler Yatırım 7 lira maliyetle 20 milyon lotu bağladı. Tahtada zaten rahat hareket ettirilebilir hale geldikten sonra devam ediyor yoluna. Şöyle bir bakalım. Kademelerde bazı noktalar hacimsiz kalmış da. Neyse, Kiler Holding'i bugün QNB İş ve Yatırım Finansman almış. QNB biraz yukarı yönlü almış. A1 Kapital Yapı Kredi Deniz satmış. Şöyle bir daha bir göstereyim. Dilimde tüy bitse de. En fazla tacirlerde bak 20 milyon lot 7.29. 7'lerde falan da bu birazcık ala ala maliyetini yukarı çekti. Düştükçe de kendince ekliyor aşağıdan. <laughs> Eklesin bakalım. Kiler'e baktık. Şöyle bir Kimpur'a bakalım. KIMPUR bugün ne yaptı? KIMPUR da bugün gelen o tabanlardan sonra hırsını tavanla almış. İyi. Darısı Hektaş'ta Sasa'nın başına diyelim. Çok güçlü bir tavan mı? Hayır. 3 lotla tavan kapatmışlar. Robota tavan kapatmışlar. Tövbe yarabbim. Yani 110'a düşmüş şurada, Allah aşkına ya, bu nedir? 110 kapanış fiyatı 135 neredeyse. 25 lira yani. Hey maşallah. Neyse. Bugün Osmanlı Türk İş Ak Yatırım almış. Üçüncüsü almış. İş Garanti Yapı Kredi satmış. Yani KIMPUR biraz beni korkutuyor, ürkütüyor. Yani biz bu kağıdı 28'lerde toplanıyor demiştik. Hatırlarsınız muhtemelen. Biraz korkutuyor, ürkütüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Konsus Konsey'e bakalım. Konsus'ta bugün tavanı hayırlı uğurlu olsun. Tavan geldi Konsus'ta da. 900 yaklaşık 1 milyon lotla tavan kapatmış. İyi. Güçlü tavan mı? Gayet başarılı ve gayet güçlü bir tavan olduğunu söyleyebiliriz. Osmanlı Deniz Yatırım Finansmanı almış. Garanti Ziraat Ak satmış. İzleyeceğiz, takip edeceğiz değerli arkadaşlar. Bakalım şöyle bir bakalım listemize. Hepsini yaptık. KIMPUR konseyde fazladan da yaptık. Güzel. İyi. Sevindik. Durum bu arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.